Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Ee, astroloji kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ben Ozan Kurtbay. Haftalık e, analizleri astroloji yönünden ya da tarot yönünden yaptık. Şimdi sıra geldi. E, bu haftanın videolarında, bugün çarşamba, normalde salı günleri yayınlanır. Ex aşklarımız neyle meşgul? Ex aşklarımız neyle meşgul? Bunu, bu bunu yalnız. Bunu bugün gözden geçireceğiz. Ex aşklarımız ne ile meşgul? Hep beraber şimdi bunu iki video halinde, bak önce Başak'a kadar, ondan sonra Başak Burcu'ndan, ondan Terazi'den e, Balık Burcu'na kadar. Bakalım şimdi olaylar nasıl gelişiyor, hep beraber izleyeceğiz. Ee, Güneş Burcu <clears throat> ve Yükselen Burcu Koç olan arkadaşlar. Bakalım sizin ex aşklarınız neler yapıyorlar? Bunu şimdi gözden geçireceğiz. Hazırsanız ben başlıyorum. Aynen. Güneş Burcu ve Yükselen Burcu Koç olan arkadaşların ex aşkları. Ex aşkı Koç olanlar değil. Aynen. Bakalım sizin ex aşkınız ne yapıyormuş? Bir numaralı kart, iki numaralı kart ve üç numaralı kart. Ne diyormuş? Bakacağız şimdi. Bir numaralı kart diyor ki, ex aşkınız büyük arkana destesinden birinci Matrix zihni ilgilendiren karttır. Aziz kartı inandığı yolda yürümeye devam etmektedir. İnandığı yolda yürümeye devam etmek istiyor. Benim doğrum, benim yolum. Ben bu doğruya inanıyorum. O halde düşünüyorum, öyleyse varım. Ee, der gibi oldu. Aynen. Ee, iki numaralı kart ne diyor peki? Ha, ben inandığım yolda yürümek istiyorum. Lakin duyduklarımdan do, e, duyduklarımdan dolayı, duyduklarımdan istinaden oldukça huzursuzum. Ee, kafada oldukça huzursuzum. Bu da beni gölgelerin gücü adına çok e, şey, geri adım atasım geliyor. Acaba hani bildiklerim doğru mu lan? Bu modda, bu modda bildiklerim doğru mu? Acaba doğru yolda mı yürüyorum? Ben bir takım şeyler de duyuyorum ama dur bakalım, bakacağız. Olmadı. Geri adım atabilirim. Birincisi, ikincisi bu. Üç numaralı kart ne demekte? Üç numaralı kart da diyor ki, bunun için öncelikle şu huzursuzluğu, şu huzursuzluğu kafamdaki, şu huzursuzluğu üstümden atabilmek için ve inandığım yolda yürümeye devam edebilmek için şu anda bir iç dünyama kapanacağım. Gerekirse kendimle yüzleşeceğim ve bunun için yalnız kalmaya ihtiyacım olacak ve önümüzdeki süreci, önümdeki süreci ne yapacağım şekilde, nasıl değerlendireceğim şekilde bir bakma, bir bakmam gerekiyor. Gerekirse bakış açımı değiştireceğim. Aynen. Gerekirse kendimi yenileyeceğim ama inandığım yolda yürümeye devam edeceğim diyor Sayın Güneş Burcu ve Yükselen Burcu Koç olan arkadaşların ex aşkları. Bakalım şimdi sıra geldi Güneş Burcu ve Yükselen Burcu Boğa olan arkadaşların ex aşkları ne yapıyormuş? Ne yapıyormuş? Bir numaralı kart, iki numaralı kart ve üç numaralı kart. Ne diyormuş sayın boğalar için? Yani ex aşkınız için. Sizin ex aşkınız şu anda satranç tahtasının üstünde. Önünde satranç tahtası. Hangi taşı nereye koyayım ki karşımdaki insanı mat edebileyim. Şah mat diyebileyim ya da dedirtebileyim. Kupaların yedilisi böyle diyor. Çünkü aldığı bir takım haberler var. Bir takım gördükleri var. Buna istinaden oyunun, yaşamının, yaşam tarzının, ilişkilere bakış açısının tarzını değiştirmeye doğru ilerliyor. Acaba ne yapsam? Acaba duygusal yönde ne yapsam? Acaba duygusal yönde ne yapsam? Bu olay şu anda. İki numaralı kartta diyor ki <coughs> bir harekete geçecek ancak bu kart çıktığına göre didik didik ediyor. Acaba güvenebilir miyim? Acaba dediğini yapacak mı? Soru bu. Acaba dediğini yapacak mı? Güvenilir mi? Yoksa işin arkasında başka şeyler mi saklı? Mayday, mayday. En önemli kısım. İşin içinde başka şeyler saklı mı? Acaba e, bana ihanet edebilir mi? Ya da ona bunları nasıl yaptırabilirim? Achtung! Ona bunları nasıl yaptırabilirim? Ve üç numaralı kartta diyor ki ha, ha, ha. Biçilmiş kaftan bu kart çıksa yeridir zaten. Büyük arkana da somut dengeleri değiştirebilecek kart. Adalet kartı. Dengeleri alacağım haberlere istinaden harekete geçerken, ben harekete geçersem dengeleri nasıl kendime doğru değiştirebilirim?
Kendime doğru nasıl getirebilirim ve getirirsem güvenebilir miyim? Güvene, getirirsem güvenebilir miyim? O teraziyi kendime doğru kaydırmam icap eder. Orada yapacak hiçbir şey yok. O teraziyi kendime doğru kaydırmam icap eder. Başka türlü ben bu e, oyuna dahil olmam diyor e, Sayın e, Boğa Burcu'nun ex aşkları. Bakalım şimdi İkizler Burcu, estetiğin vücut bulmuş halleri. Sizin ex aşklarınız neyin peşinde? Neyin peşinde? İşte bilmiyorum, bakacağız şimdi, bakacağız. Orada yapacak hiçbir şey yok. Bakmak zorunda. We have to. <laughs> Aynen, we have to. İkizler Burcu ex aşkı bir. İkizler Burcu ex aşkı iki. Ve İkizler Burcu ex aşkı üç. Neymiş ne değilmiş. Ex aşkın o da boğanınki gibi hamleler peşinde koşturuyor. Tabi Merkür Retrosu bitti ama açıları daha bitmedi. Yani gölge yönü daha bitmedi. İlaveten Venüs Retrosu daha devam ediyor. Şimdi Merkür Retrosu iletişimi. Ee, e, Venüs'te Venüs'te ikili iletişimi. Parayla olan ilişkiler, insanlarla olan ilişkiler. O da hamle peşinde koşturuyor şu anda. İkizler Burcu'nun ex aşkları. İki numaralı kartta diyor ki bu hamleyi neye istinaden koşuyor? Tamamen ruhunu doyurmak. O duyguyu, o akışı, e, karşısındakinin ona olan ilgisini, ruhundan vereceklerini, öyle bir doyum noktasına doğru koşuyor İkizler Burcu'nun ex aşkları. Ve bunun için de bir takım hamleler peşinde. Ee, Final Destination ne diyor? Final Destination'da diyor ki <laughs> Boğa Burcu'nun ex aşkı. Şimdi Boğa Burcu dengesel olarak kendine doğru çekmeye çalışıyordu. Sadece somut olayları. İşte bu benimle ilgilensin, benim için bir şeyler yapsın, ee, işte e, yapacak, yapacaklarını, yapacaklarını planların içine beni de dahil etsin. Hatta bütün her şeyi benim merkezim yapsın. Ama İkizler Burcu'nun ex aşkı diyor ki ruhsal doyum. Ruhsal doyum gerekirse yeni bir düzene doğru gidiş. Artık yani bir şey olacaksa diyor ex, e, İkizler Burcu'nun ex aşkı, bir şey olacaksa tam olsun arkadaşım. Tam olsun, adamı hasta etmeyin. Aynen. <laughs> Tam olsun, adamı hasta etmeyin. Ve bunun için gerekli hamleler, yani knock out etmek için harekete geçmekle meşgul. Ha, boksta olur ya, havluyu attım, bitti. Ne oldu? Maç sona erdi. Ne oldu? Ee, boksörümün, e, boksörümün ölüm tehlikesi var. Ee, veya hayati tehlike var. Ee, bunun için olayı bitiriyorum. İkizler Burcu'nun ex aşkı tamamen bunun peşinde. Gölgelerin gücü adına.
Gelelim şimdik, gelelim. Yengeç burcunun ex aşkları neyin peşindeymiş? Neyin peşinde olacak? Bir bakacağız şimdi. Neyin peşinde olacak <laughs> diye bir, bak, bir bakacağız oğlum. Aynen. Yengeç burcu ex aşkı. Bir numaralı kart, iki numaralı kart ve üç numaralı kart. Nedir, ne değildir? <laughs> Bir numaralı kart diyor ki, au, gına gelmiş. Olacak gibi değil diyor. Canımı sıkıyor her şey. Ya bir de ama şöyle bir durum var. Ön yargıları da var. Gına gelmiş ve ön yargılı hareket etme potansiyeli çok yüksek. İllallah gelmiş. Yani bıktım artık. Bıktım artık. Yani artık e, bu defteri komple kapatabilirim. Hatta ilişki olayını komple kapatabilirim diyor Yengeç Burcu'nun ex aşkı. İki numaralı kart, çünkü işin içerisinde direnç çok yüksek. Doğrular ve yapacaklar birbirini tutmuyor her iki tarafta da. Doğrularımız ve yapacaklarımız, vermemiz gereken emek, egosal mücadelemiz çok katı. Hatta ilişki resmen kaos içinde. Ayıp denen bir şey var. <laughs> İlişki resmen kaos içinde ve bu kaosun içinden çıkamıyoruz. Bıktım artık. Hani artık neredeyse sağlığımı kaybedeceğim ya, o derece düşün. Duygularımı artık o kadar kaldıramıyorum. Ya beden, ne beden kaldırıyor ne duygu kaldırıyor. Hiçbir şey kaldırmıyor ya. Neredeyse polis imdadı, neredeyse acil servise yatacağım. Son karta bakalım. Son kart ne diyormuş? Abi bu ikisini yaptıysan o zaman bu kart senin neyine? Bu kart senin neyine? Hırs da yapmışsın abi be. Allah Allah ya. Hırs da yapmışsın, olacak gibi değil. Madem bıktın, o zaman neyin hırsını yapıyorsun? Can you answer the question? Bu soruya cevap verir misin? Madem bıktın, neyin hırsı? Ee, kaos sende bağımlılık mı yaptı? Ya da kaostan mı besleniyorsun? Ya da çözemediğin için daha da mı hırs yaptın? Çözemediği için daha da hırs yaptı. E, Türkçe mealiyle battı balık yan gider.
Almanca mealiyle selbst schuld. Kendi düşen ağlamaz. Aynen. Kendi düşen ağlamaz. Sayın yenge, yenge, yengeç burçlarının ex aşkları bununla meşguller. Kapattık arkadaşım, kapalıyız. <laughs> Gelelim şimdi aslan burçlarına. Güneş burcu ve yükselen burcu aslan olan arkadaşların ex aşkları bakalım ne yapıyormuş. Aslan burcu ex aşkı bir, ex aşkı yalnız. Aslan burcu ex aşkı iki, durum bildiğin gibi değil. Aslan burcu ex aşkı üç. Ne diyormuş ex aşkın konusunda? Bir numaralı kart diyor ki ex aşkın tırmalıyormuş. Değneklerin dokuzlusu böyle savunmada böyle zangır zangır titriyor. Durum bildiğiniz gibi değil. Aynen. <laughs> Durum bildiğiniz gibi değil. Artık ne yapsın hani, hani yıkılmadım ayaktayım. Gerçi o aynı zamanda aa, o ispatlama kartı. Değneklerin kraliçesi bu. Yıkılmadım ayaktayım. Bu işi ya bitireceğim ya bitireceğim. Gölgelerin gücü adına ben buraya kadar boşuna mı geldim? Ben buraya kadar boşuna mı geldim? Yıldız kartı diyor ki bu noktaya kadar geldik abi. Bu noktaya kadar geldik. Des karşılıklı desteğimiz de var. Ne? Bu aşamayı biz neden aşamıyoruz? Soru bu. Bu aşamayı biz, bak inişli çıkışlı, parçalı bulutlu bir süreç. Emek sarf edilmiş. Yoksa değneklerin dokuzu olmaz. Biz bu aşamayı baba, baba, baba biz bu aşamayı neden halledemiyoruz? Bebe, bebe, biz bu aşamayı niye halledemiyoruz bebe diye yırtıyor kendini. Son kart ne diyormuş? Ha. Ne de? Hangi kart çıksa beğenirsin? Burada kapı gibi tılsımların e, ası var. Vur, kır, parçala, vur, kır, parçala, vur, kır, parçala. Hak etmesi gerekiyor. Biraz daha yaratıcı olması gerekiyor. Biraz daha değer verip de yontması gerekiyor. Emek gerekiyor. Gölgeler gerekiyor. Aynen gölgeler gerekiyor. Aksi takdirde oraya ulaşamaz zaten. Ama ulaşacağım diye tırmalıyor. Delikanlı gibi. Aynen ulaşacağım diye tırmalıyor. Orada yapacak bir şey yok. Aslan Burcu'nun ex aşkı bunun peşinde Süleyman. Gelelim şimdi. Gelelim. Bu videonun son burcuna. Ne di ne di? Ne demek yo? Hey yo, that's what I talking about di.
Başak Burcu'nun Güneş Burcu ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşların ex aşkları ne diyor? Ne yapıyormuş? Bir numaralı kart, iki numaralı kart ve üç numaralı kart. Ne diyormuş? Diyormuş ki ihanete <coughs> uğradım ve bana verilen sözlerin bir tanesi tutulsa ya, bir tanesi de bir tanesi tutulsaydı. Keşke bir tanesi tutulsaydı. Ve ben yerle bir olmasaydım. Bana verilen sözlerin bir tanesi ya Allah için. <laughs> Allah için ama on dokuz adına Allah için bir tanesi tutulsaydı ya. Her, yani hiçbir verdiği sözü tutmaz mı bir insan? Ayıp denen bir şey var. Yani kesin vicdanına ayırmış. Bu yüzden zaten her şey bana kaldı. Her şey benim üstüme yıkıldı. Her şey benim üstüme yıkıldı. E ne kaldım böyle? Kendimi çağırmaya gelmiş hissediyorum ya o şekilde. Düşün. Önümü de öngöremiyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Ayıp denen bir şey var ya. Hayatımda yenilik, hayatımıza yenilik getirecektim. Ama ee, şimdi yükselen Başak, e, esnek bir burç. Demek karşıdaki esnek de olmayabilirdi. Çünkü Tılsımların Şövalyesi diyor ki hayatında yeniliğe ihtiyaç varmış. E, o yeniliği yapmadığını için olabilir mi acaba bu ihanetler? Ve ağır, ağır da geldiğine göre orada kesin bir sabitlik var. Orada hani çok rahat, kesin demeyelim, çok rahat bir sabitlik var. Çünkü e, yenilik gelmiyorsa ve sözler tutulmamışsa bu ya bir tarafın sadece sabit olmasından ileri geliyor ya da yeniliğe açık olmamasından ileri geliyor. E, otomatik olarak verilen sözler tutamıyor çünkü imkansız. E, o zaman yapacak hiçbir şey yok. Hadi arrivederci. E, bana niye ihanet ediyorsun? Abi ihanet etmeyeyim de ne yeniliğe açıksın ne de doğrularından vazgeçiyorsun. Ayıp denen bir şey var. O zaman yenilik nasıl gelecek hayata? Hani tamamen nakavt. Bu. Bu mudur? Budur. Arkadaşlar şimdilik benden bu videoluk bu kadar. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik arrivederci. Eyvallah.